Bimcell üzerinden bakiyenizi nasıl öğrenebilirsiniz? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Dilediğiniz zaman ücretsiz olarak bakiyenizi sorgulama işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Faturasız hattınızdaki T L miktarınızı öğrenmek için yıldız yüz yirmi üç kare tuşlamasını yaptığınızda arama sonucu telefonunuzun ekranında bakiyenizi gösterecektir. Bu işlem ile bakiyenizi rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Veya faturasız hattınızdaki T L miktarınızı öğrenmek için doksan üç otuz üç aramanız yeterli olacaktır. Arama sonucu bakiyeniz sesli yanıt sistemi tarafından sizlere anons edilecektir. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.